Ee, Türkiye Şampiyonası'na geldik. Bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir organizasyon olur. Hocalarıma teşekkür ediyorum. Hollanda'da Avrupa oyunlarında birinci oldum, şampiyon oldum ve Peru'da dünya üçüncüsü oldum. Şimdi iki bin yirmi dört Paris Paralimpik oyunlarına hedefimiz İnşallah altın madalya. Bronz vardı, gümüş vardı. İnşallah bu sefer altın madalya. Yani evet, her müsabaka aslında önemlidir. Ee, kendimizi görüyoruz ama hedef her zaman e, Paralimpik oyunları. Ee, Türkiye Şampiyonası Para Atıcılık e, Cumhuriyet Kupası ayrıca herkesin e, yüzüncü yılını kutluyorum.
Sizi tanıyalım öncelikle.
İsmim Aysel Özgan, Bursa'dan katılıyorum. Ee, havalı silahlarda dünya şampiyonu oldum. Ee, geçen sene ve bu sene iki kez üst üste. Ayrıdan olimpiyata da katılmaya hak kazandım. Beşinci kez olimpiyata gitmeye hak kazandığım için onun bir gururunu yaşıyorum. İnşallah daha iyi şeyler çıkaracağız.
<laughs> Yani çok insan hani bir istiyorum ama Allah ne verirse yani muradımda ne varsa. Çok zorladı bu zamana kadar. Bundan sonra inşallah daha iyi olur. on metre havalı tabancada bizim e, maçımız var. Bir de öbür gün e, elli metre ateşlide maçımız var. İşte bu sene için kapanış bir sezonumuz bu. Uğraşıyoruz, daha iyi olmak için çabalıyoruz ve yeni kişileri araştırıyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında da böyle bir şampiyona katılmaktan gurur duyuyorum. Teşekkür ederim.